Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Tarım Kredi Market'e geldik ve Tarım Kredi'deki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Her videomda olduğu gibi bu videoda da videomuza geçmeden önce şöyle marketin önündeki afişi sizlere göstermek istiyorum. Bu videoda göreceğiniz ürünler yirmi ve yirmi altı Ocak arasındaki indirimler olacak. Afişteki ürünler gördüğünüz gibi indirimde. Şimdilik bu videonun ilk bölümünü çekiyorum. İkinci bölümünde inşallah yarın kanala yüklemiş olacağım. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak meyve ve sebze indirimlerinden başlayalım. Şöyle baktığımız zaman Golden elmanın kilogram fiyatı yirmi üç liraya düşmüş. Ve şöyle kırmızı Starking elmalar. Bunların da fiyatı yirmi üç liraya inmiş. Ayrıca patates ve soğan fiyatlarına da bir bakalım. İndirim yok ama şöyle normal fiyatları on yedi lira elli kuruş patates. Soğanın kilogram fiyatı ise yedi lira elli kuruş. Ve şöyle Tarım Kredi Birlik markasının kavrulmuş yer fıstığı da indirime girmiş. iki yüz gram ve fiyatı otuz iki lira doksan kuruşa inmiş. Şöyle soğuk dolaba baktığımızda ise dana kokteyl sosu da indirime girmiş. iki yüz gram ve fiyatı kırk iki lira doksan kuruşa inmiş. Ayrıca şöyle ısıl işlem görmüş parmak sucuk var burada da. üç yüz gram ve fiyatı yüz on dört lira doksan kuruşa inmiş. Burada ise iki yüz elli gramlık dana Macar salam var. Bunun da fiyatı elli sekiz lira doksan kuruşa düşmüş. Burada da İçim markasının bir kilogramlık tereyağı indirime girmiş. yüzde seksen iki süt yağından oluşuyormuş ve fiyatı iki yüz yetmiş beş liraya inmiş. Ve şöyle onlu paket gezen tavuk yumurtası var. Medium boy bir yumurta. Bu da indirime girmiş ve fiyatı elli iki lira elli kuruşa inmiş. Burada da organik onlu yumurta var. Bu da medium boy bir yumurta. Bunun da fiyatı elli dört liraya düşmüş. Peynirlere baktığımızda ise yine peynirlerde indirime girmiş. Şöyle dört yüz gramlık tulum peyniri var. İzmir tulum peyniriymiş. Tam yağlı ve olgunlaştırılmış. Fiyatı doksan beş liraya inmiş. Burada ise Erzincan tulum peyniri var. Çiğ sütten üretilmiş ve üç yüz elli gramlık bir peynir. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ayrıca burada tam yağlı dilim eski kaşar peyniri var. Bu da üç yüz elli gramlık bir peynir ve inek sütünden üretilmiş. Bunun da fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruşa inmiş.
Ve Tarım Kredi markasının bir kilogramlık tereyağı da indirime girmiş. yüzde yüz yerli çiftçiden üretilmiş bir taze kaşar peyniri. Fiyatı iki yüz dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Ve burada da yine Tarım Kredi markasının süzme peyniri var. sekiz yüz elli gram ve tam yağlı bir peynir. Bunun da fiyatı doksan iki liraya inmiş. Burada da bir kaşar peyniri indirimde. Ona da bakalım. Tarsüt markasının taze tam yağlı kaşar peyniri. dört yüz gramlık bir peynir. Bir adet kalmış burada da ve fiyatı seksen üç lira doksan kuruşa inmiş. Ve yine Tarsüt markasının tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peyniri var burada da. altı yüz gramlık bir peynir indirime girmiş ve fiyatı yüz on iki lira doksan kuruşa inmiş. Yoğurtlara baktığımızda ise şöyle iki kilogramlık kaymaksız yoğurt var. Fiyatı elli yedi lira doksan kuruşa inmiş. Son olarak Türen markasının medium boy bir koli yumurtasına bakalım. Şöyle indirim olmasa bile şu anki fiyatı doksan dokuz liradan satılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.